Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mount And Blade Warband oynuyoruz. Arkadaşlar bugün hem Warband'da bir giriş olacak hem de serinin başlangıcı olacak. Diyor ki merhaba yabancı, Mount And Blade Warband'a hoş geldin. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler karakterinin başlangıçtaki becerilerini belirleyeceği gibi oyunda karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Devam diyelim. Merhaba yabancı diyor tekrar. Warband'a yeniden hoş geldin diyor. Karakterinin cinsiyetini seç diyor. Erkek. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştun. Pardon. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştun. Baban fakir düşmüş bir asil, gezgin bir tüccar, kıdemli bir savaşçı, bir avcı, bir bozkır göçebesi, bir hırsız. Hangisi olsun? Kıdemli bir savaşçı olsun bence. Çünkü ben seviyorum yani kıdemli bir savaşçı olmasını isterdim. Seçelim. Çocukken yerel lordun koruması olan babanın maaşıyla fakir bir hayattan tırmandınız falan diyor. Dünyayı öğrenmeye neredeyse koşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatının başlarında ne diyelim? Sokak çocuğu, dükkan kalfası, zanaatkar, asilin sarayında hizmetkar diyelim. Hayat değişti diyor. O dönem sen bir demirciydin diyelim. Karnında ışın, şöminende ateşin, işin ve yükselen saygınla gurur duyabilirdin. Ama sonra her şey değişti. Kendi başına maceracılık yapmaya karar verdin. Seni bu karara iten kişisel intikam diyelim. Eski hayatını bitirip maceracı olmaya niye karar verdiğini tam olarak sadece sen biliyorsun. İntikam istiyorsun, adalet istiyorsun. Sana yapılmış olan geri alınamaz ve bu borçlar sadece kanla ödenebilir. Bir maceracı ol ve atını kaderine doğru sür diyelim. Oyunu kaydetme yöntemi nasıl olsun? Gerçekçi olsun, kaydetmeden çıkmak olmasın. Şimdi isminizi girip özellik, yetenek ve silah hünerlerini seçeceksiniz. İsmim Selim olsun. Özelliklerimizi karizma 2, hatta 3 olsun. Zeka 1. Aa, çeviklik çok az kaldı ya. Neyse, ne yapalım. Liderliği bir arttıralım. Esir yönetimini 1. Biniciliği 1 arttıralım. Demir vücuda 1 verelim. Taktiğe 1 verelim. Yağmaya da 1 verelim. Şimdi arkadaşlar biz özellik puanlarımızı seçtik. Beceri puanlarımızı seçtik. Silah hüneri puanlarımız kaldı. Yani hünerlerimiz. Tek elli silahlara verelim bayağı. Yani hepsini tek elli silahlara verdik. Şimdi de karakterimizin tipini belirleyeceğiz. Benim en sevdiğim cilt türü bu. Pardon. Evet, bu. Sakal olarak bu. Saç olarak da bu. Bir dakika. Gelecek. Saç olarak da bu nasılmış? Bir bakayım. Bu değil.
Evet, bu. Ve de saç rengi olarak da bu. Ve de yaş olarak da bu. Bence böyle çok güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi başlayalım. Tamam diyelim. Kalradya adındaki diyar hakkında hikayeler anlatıp dururlar. Krallıklar arasındaki savaşlar yüzünden paramparça bölünmüş fırsatçıları, şövalye bir hayat ve maceracıları, haydutları kendisine çekip onları büyük tehlikelerle birlikte büyük fırsatlar da sunan bu ülkede belki sen de geçmişinin ardında bırakıp yepyeni bir hayata başlayabilirsin. <clears throat> Bu yeni ülkede özgür olacağını ve seçtiğin yol her ne olursa olsun büyük maceraların seni bekliyor olacağını hissediyorsun. Bir gün Kalradya ve krallıkları ile ilgili anlatıla gelen hikayelerinin etkisinde kalarak Svadyalılar Arap arkadaşlar ya da Türk bilmiyorum ama Müslümanlar, onu biliyorum. Vigirler ateist. <laughs> Salladım bu şu an. Kergitler kesinlikle Türk. Çünkü Noyan Moyan var. O yüzden ben Kergitleri seçeceğim. Kervanla Kalradya'yı kuzey ve doğudan çevreleyen dağları geçiyor. Yün, tuzla takas edilmek amacıyla uzak diyarlardan çeşit çeşit baharatlar getiren kervanlarla yolculuk ediyorsun falan diyor. Sonra Tulga'ya geldin diyor. Hana çok bitkin bir şekilde vardın ve uykuya daldın diyor. Sonra adamlar geldi herhalde, bize bir şeyler dedi, anlamadım. Gelsin. Şöyle bir nişan alalım. Gel. Evet, mükemmel öldürdük. Şuradan mı bana geliyor? Yok, o tüccar galiba. Oyunun ilk başında şu adamı öldürdükten sonra tüccar geliyor. Bakalım tüccar mı? Evet, tüccar. İyi misin kanka diyor. En azından hala hayattasın diyor. Buradakiler içinse bunu söylemek zor diyor. Sana bir teklifim var ama bu belaya bulaşmadan önce evinme gidelim. Evinme. <laughs> Evime diyeceğini evime demiş. Tüccarla birlikte yakınındaki eve gittiniz falan. Kapıyı açıp konuşmak üzere yanına geldi. Şimdi ne diyor ha? Teklifimi anlatmama izin ver. Eşkıyalar olmuştur diyor. Eşkıyalar varmış. Kardeşini kaçırmışlar. Kardeşimin aklından ne geçiyordu bilmiyorum ama seçkin bir ailenin evladı. Böyle kötü bir zaman karanlık bir gecede tek başına. Diyor sen git o çetecilerden fidye karşılığında veya fidyesiz onu al diyor. Şimdi diyor ki eğer onları alıp cebine biraz para koymak istiyorsan ilginç devam et de diyor. Bu konuyla ilgilenmiyorum dersen ne diyor? Kendi başına bir şeyler yapacaksın. Biz devam edelim. Hem oyunu öğrenmek maksadıyla hem de şeyle. Yani hem de kariyerimiz yükselsin. Güzel diyelim, adamların topladıktan sonra bir şeyler diyor. Q'ya basarak görevler hakkında bilgi edinebiliyoruz. 5 adam topla. Tulga Türkçe'de senden 5 adam toplamanı istiyor. Hemen gidelim. Han'a girelim. Han'a gir.
Ana girelim. Aa, bu arada turnuva varmış. Turnuvaya da katılırız. Hatta direkt turnuvaya katılsak ondan sonra yapsak görevi. O da olur. Gezgin, atlı paralı asker, şair, deşevi. Bunlar da özel karakterler ama ben bunu şimdi seçmeyeceğim çünkü şu an çok paramız yok. 798 dinar. Çok ama lazım, size ihtiyacım var. Aa, param yok mu o kadar? Aa, param yokmuş o kadar. Tamam, o zaman ne yapacağız? Adam alamayacağız. Köylerden almamız lazım. O zaman ilk önce turnuvaya katılalım. Bayağı bir para kazanmamız lazım. Ben katılayım. Önemli yerlerini size göstereceğim. Şimdi kendi üstümüze bahis oynadık. Ve de sonraki turnuva savaş dedik. Bu arada arkadaşlar arada bir kasarsa özür dilerim. Olabiliyor. Oho! Mükemmeliz. En güzel biziz. Kendi adamımıza vuruyorduk az daha. Bu arada silahlarla veya işte bu oklarla moklarla kendi adamınızı vurabiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olun, vurmayın. Oh yeah. Böyle alınır. Bu arada bu cida dedikleri de şey ya. Bildiğin cirit. Gel lan buraya, seni döveceğim. Seni döverek öldüreceğim. Lan. Lan. Bir öl, bir öl, bir öl. Tamam buraya. Tamam, şimdi oldu. Adamı vurarak öldüreceğim. Oho. Mükemmelsin. Şimdi birinci turu aldık. İkinci turu da alacağız. Hadi bakalım, kendi üstümüze yine bahis oynamamız lazım ki daha çok para kazanalım. Başlayalım. Vurduğumu indiriyor mu? Bu adam hariç. Vurdum. Neyse. Şimdi üstümüze bu sefer 50 dinar oynayacağız. Yine aldık. Ve de sonraki turda savaş diyoruz. Oh be. Bunu da aldık da. Bu kim lan, bana vuruyor. Lan yeşil yeşile vuruyor.
Ha, şu vuruyormuş lan. Evet, bana vurmanın sonucunu gördün. Bir daha vurma. Evet, paramız kalmamış herhalde. O yüzden bu turda yapamıyoruz. Bu arada bir önceki turda aldık. Bütün turları aldık şu an. 4. turdayız. 8 katılımcı kaldı ve de bir savaşçıdan oluşan 3 grupla savaş. 3 grup var. Savaşalım. Oho, sen kafadan vurduk ve öldürdük. Mükemmeliz. Sen de öl. Gel lan buradan öldüreceğim. Bu ne kadar kazmalıktır ya. Evet, var mı başka? Yok. O zaman atımı öldürecektim ki olmadı. Şimdi bu turda aldığımıza göre son 2 kişi kaldı ve de kazanırsak tam 3000 lira alacağız. Evet. Hadi görelim kendimi. Mükemmel egoistim yani. Ben bu oku hiç kullanamıyorum ya. Bu ne? Gel benimle. Gel lan şimdi. Şimdi gel, şimdi. Bir de arkadaşlar bu kergitlere Türk dememin sebebi çok ok ve cirit kullanıyorlar. Yani cirit derken kundaklı yay ama ne deniyor işte onu bilmiyorum. Onu kullanıyorlar. Fırlatma cidası, evet hatırladım. Onu kullanıyorlar çok fazla, oradan anladım hem de. Evet. Öldürdük. Atı da ölsün. Atı öldüremiyoruz. At da ölsün. Öl. Ata vuramıyoruz. Atın dokunulmazlığı var. Başka bir adamdan mı var? Oho, seni görmedik mi arkadaş? Gel ya. Kendini göstermeyecektin oğlum hiç. Hiç göstermeyecektin. Göstermeyecektin. Atını da göstermeyecektin. Neyse. Devam edelim. Son tur.
Hadi be. Dur lan sen kaçma. Oo, böyle kenara sıkışırsın. Böyle bayılırsın. Böyle bayılırsın ve arkadaşlar bunu da kazandık ve de tam 2650 dinar kazandık. Hem kendi üstümüze oynadığımız zekice bahislerden hem de 200 dinarlık ödül aldık. Şu anda bayağı paramız var. Artık o atlı askerleri alabiliriz. Sırf o atlı askerleri almak için buna girdim yani. O kadar şeyim. Ne deniyor ona bilmiyorum ama neyse. Şimdi Han'a gitmemiz lazım. Çünkü askerler Han'da veya köylerde oluyor. Biz de Han'da arayacağız. Deşabi merhaba. Atlı asker. Alın, hepinizi aldım. Hadi gelin şimdi. Gezgin, gezgin. Bir dakika fareyi çekeyim biraz. Gezgin, gezgin, bir de Deşabi. Pek yaver gitmemiş falan. Öyle öyle. İş arıyor musun? Paraya çok ihtiyacım var. İlk günden beri. Oho, direkt geldi. Hiç para istemedim. Mükemmel. Şimdi grubumuz yaklaşık 3 artı 4 ve de 5. 5 kişiyiz şu anda. Arkadaşlar herhalde bugünlük bu kadar yeter. Pardon, biraz önce mikrofona vurdum. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar sanırsam. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bizden ayrılmayın.